Arkadaşlar, bugün YouTube kanalıma yeni yeni kendimden küçük küçük bölümler anlatıyor olacağım. İlk başta tabii ki de ufacık da olsa size kendimi anlatmakla başlıyor olacağım. Adım Nurgül Aslan, Deveci biliyorsunuz. Emre ile birlikteliğimizde Seda Sayan'da gündem olduk. Daha öncesinde nasıl bir yaşantım vardı? Bununla ilgili küçük küçük şeyler anlatıyor olacağım sizlere. Öncelikle bir kızım var. Dünyalar güzeli bir kızım, hayatımın anlamı. Ee, onun öncesinde e, şöyle söyleyeyim, ne iş yapıyorsunuz, ne okulu bitirdiniz falan filan, e, onları söyleyeyim. Mersin Tarsus Meslek Yüksekokulu Muhasebe Programcılığı bölümü mezunuyum. E, sonrasında yirmi yaş, yirmili yaşlarımda ilk evliliğimi yaptım ve e, iki bin bir, e, bir yıl sonrasında da kızımı kucağıma aldım. Yani iki bin sekiz yılında Kumsal'ı e, kucağıma aldım ve dünyanın en güzel duygusuydu. E, hayatımdaki en güzel şey de o. E, şöyle daha sonrasında on sene bir evlilik geçirdim, ayrıldık. beş sene önce tamamen ilişkim bitti ve e, Emre ile olan ilişkim başladı. Sonrasında e, altı yaşında, ben altı yaşındayken babamı kaybetmişim. Ben çok fazla hatırlamıyorum derseniz hatırlamıyorum. Fazla hatırlamıyorum. Yani çok kısa kısa bölümler var aklımda. Zorlu bir mücadeleydi benim hayatım. Ee, tek başına büyümek zorunda kaldım. Dönemsel anneannemin yanında kaldım. Mesela bir sene anneannemin yanında okudum. Annem ikinci evliliğini yaptı. Üvey babayla birlikte yaşamak zorunda kaldık. E, maddi açıdan zor bir dönemdi. Hep, hep hem okuyup hem çalışmak zorunda kaldım. Üniversite zamanında da öyle, lise zamanında da öyleydi. Lisede çok güzel e, arkadaşlıklarım hala var. Çok e, böyle bir ayrılmayan grubumuz var. Görüşüyoruz ara ara. Çok güzel bir dönemdi. Üniversite hayatında hiç kimseyi hatırlamıyorum. Eğer beni hatırlayanlar varsa da yazsın lütfen. Yemin ediyorum hiç kimseyi hatırlamıyorum ve hiç kimsenin numarası yok. Ee, niyeyse lise aklımda ama üniversitede, üniversiteden kalan bir tane dostum yok. Niye öyle oldu bilmiyorum. Sonrasında zaten iki sene çalıştık. Ne iş yaptın derseniz e, muhasebecilik yaptım. Bir tekstil firmasında muhasebecilik yaptım beş sene. Sonrasında e, İş Bankası, Yapı Kredi, e, Garanti Bankası'nda çağrı merkezinde çalıştım. E, orada da bir üç dört senem e, öyle geçti. Daha sonrasında zaten Emre ile tanıştık. Emre ile Yani Emre benim ikinci boyutum aslında. Her şeyin bitip yeniden hayata gözlerimi açtığım nokta. Biz ne kadar kavga etsek, gürültü etsek birbirimizi en iyi anlayan çiftlerden biriyiz aslında. Şöyle ki e, bana gökyüzüne bakmayı öğretti mesela Emre. Gökyüzünün renkli olduğunu, ağaçlarda renk olduğunu, bunları gösterdi. Bunun nedeni de ne? Çünkü ressam adam, yani fotoğrafçı gözüyle bakıyor ve bana da o şekilde gö- e, bakmayı gösterdi. Ben o zamana kadar işte ev hanımı, işte çalışayım, evime ekmek getireyim falan filan bu modda bir kadındım hep. Onun sonrasında aslında ben de varım, varmışım dedim. Onunla birlikte aslında ben de varıma girdik. Ee, çok güzel günler geçiriyoruz. Evet, zorlu süreçler. Herkesin kayınvalidesiyle, görümceleriyle işte muhakkak ki derdi tasası oluyor. Ama evin içine girdiğin, e, girdiğinde işte onunla baş başa kaldığında onların hepsi gidebiliyorsa o zaman diyorsun ki evet ya, doğru evlilik yapmışım. Ben doğru evlilik yaptığımı düşünüyorum. Evet, e, dediğim gibi belki ailesel olarak çok farklı kafalardayız. Ama Emre bana güzel bakmayı öğretti. Tekrardan başlamayı öğretti. Devamını da daha sonraki vlogda anlatacağım. Hepinizi çok seviyorum. Abone olmayı lütfen unutmayın. Çok daha güzel şeyler e, anlatıyor olacağım. Kesitler anlatıyor olacağım. Aşağıya bırakıyorum. Abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.